Günümüz insanların çoğunun modern zaman içerisinde ilgilenmiş olduğu tek bir şey var. O da para. Para için erken kalkıyor, haftanın 5-6 günü çalışıyor, mesai yapıyor, birikim yapıyor veya harcıyor. İnsanlar güvence istedikleri zaman sigorta şirketleri işte orada duruyor. İnsanlar paralarını güvence altında tutmak istedikleri zamansa bankalar emirlerine amade bir şekilde başka tarafta bekliyor. Harcamak istediklerinde ise AVM'ler, lüks cihazlar ve tatil turları işte tam orada. Dünyanın dört bir yanına gidebilir, en lüks arabalara binebilir ve son model telefonları kullanabilirsin. Hatta belki de doğru yatırımlarla beraber bir servet sahibi bile olabilirsin. Tüm bu ekonomik çarkları döndüren şey işte o. Para. Para bu ekosistemin can damarının içerisindeki atan kandır. Paranın eksildiği noktada tüm sistemin yok oluşu kaçınılmaz olur. Bu yüzden de paranın sistem içerisinde kalması ve sürekli olarak döndürülmesi gerekir. İnsanlar bu sistemin içerisine öyle bir entegre oldular ki artık bu sistemin dışında varlığını sürdüremez hale geldiler. İşte biz buna kapitalizm diyoruz. Ancak insanlık tarihiyle konuştuğumuzda kapitalizm yaklaşık 200 ile 300 yıllık bir döneme sahiptir. Ondan önce insanların yaşam biçimleri kesinlikle bu denli entegre ve sistemli değildi. O halde bundan yaklaşık 300 yıl önce tam olarak ne oldu da insanlar böylesi bir sistemin içerisine girdi? İşte bu soru da bizleri kapitalizmin babasına ve onun yazmış olduğu esere götürüyor. Adam Smith ve Ulusların Zenginliği. Videoya devam etmeden önce eğer kanalıma henüz abone değilsen abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bunu da yaptığınıza göre o halde videoya geçmenin vakti geldi. Kimdir bu Adam Smith ve ulusların zenginliği nedir? 16 Haziran 1723 doğumlu Adam Smith, İskoç asıllı bir aydındır. İskoçların aydınlanması konusunda da oldukça önemli bir figürdür. Kendisinin asıl alanı ise ahlak felsefesidir. Bu yüzden de yazmış olduğu yazılarını da bu çerçeve içerisinden değerlendiriyordu. Girdiği derslerde etik, konuşma sanatı, hukuk, politik ekonomi gibi konular işliyordu. Geçen zaman içerisinde kendi teorilerini oluşturmaya başlayan Adam Smith için bazı şeyler değişecekti. Bir zamanlar sıkı bir Hristiyan olan Smith, İngiltere'den döndükten sonra deizmi savunmaya başlayacaktır. Çünkü ona göre din, serbest ekonominin aleyhine işleyen bir şeydir. Ulusların Zenginliği kitabı yayınlandığı zaman İngiltere ve Amerika'da serbest ekonomi anlayışı daha yeni yeni oturmaya başlıyordu. Bu noktada da Smith'in fikirleri bu anlayışın şekillenmesinde bir rehber olarak kullanılacaktı. Smith'in fikirlerine göre iş gücü ekonominin büyümesi için oldukça önemliydi. Güçlü bir işçi sınıfının oluşmasıyla birlikte güçlü bir üretim sisteminin geliştirilmesi ulusların kalkınmasındaki temel lokomotiflerden bir tanesidir. Smith'in fikirlerine göre piyasanın serbest kalması ve dokunulmaması gerekiyordu. Onun fikirlerine göre piyasa hiç kimsenin görmediği bir el tarafından düzenlenip organize edilecekti. O buna görünmez el teorisi diyordu. Bu görünmez elin işlevi ile piyasa doğru miktarda ve çeşitlilikte üretim yapmak için yönlendirilecekti.
Bu görünmez el arz talebin kendisiydi. Piyasada değer gören bir ürün eğer yeterli düzeyde üretilmiyorsa bu ürünün kıt olmasına sebep olacaktır. İşte bu da talebin çok olmasından dolayı fiyatları yukarı çekecek ve karlılığı arttıracaktır. Karlılığın yükseldiği yerlerde yeni yatırımlar ve yeni şirketler oluşmaya başlar. Eskiden bir şirketin üretebildiği o malı artık 10 şirket üretebilmektedir. İşte bu da piyasadaki talebe karşılık oldukça etkili bir cevaptır. Bir süre boyunca talep karşılanır ancak bir sorun daha ortaya çıkmaya başlar. 10 şirketin ürettiği toplam arz piyasasının kendilerinden talep etmekte olduğu toplam talepten fazla kalmaktadır. Bu da teraziyi tam tersine döndürecektir. Artık ürünümüz yani arz fazladır. Süreç içerisinde yeni pazarlarda olmadığı için o ürünün cazibetin artması için bu sefer de fiyatlar kırılmaya başlar. İşte bu yöntemle birlikte arzı daha cazip hale getirip talebi arttırmaya çalışırlar. Ancak bu kadarı da yeterli olmayacaktır. Hala toplam talep için çok fazla arz üretici şirket vardır. Nihayet ise olan olur. O şirketlerden 5 tanesi piyasadan çekilir ve arz ile talep tam bir dengeye kavuşur. Kısaca piyasada kendisini idame ettiremeyen şirket süreç içerisinde elenecektir ve piyasa şartlara uyum sağlayabilecek şirketler devam edecektir. Tıpkı Darwin'in evrim teorisi gibi. Bu da bir tesadüf değil çünkü Adam Smith Darwin'in pek çok düşüncesine katılmaktadır. Peki o halde bu sistem içerisinde insana olan bakış açısı nedir? İnsan piyasa içerisinde kendi karını maksimize edecek olan kişidir. İsterse sistem içerisinde sermaye ile birlikte bir girişim yapabilir, isterse de bir meslek sahibi olup işçi olarak çalışabilir. O yine ihtiyaç duyduğu tüketimleri kendi kendisine bulabilir. Aynı şekilde ve yine aynı mantıkla piyasa iş gücü arzını da kendi kendisine denetleyebilir. Bir alanda işçi sayısı ne kadar çok olursa işin maaş bazındaki değeri de o denli az olacaktır. Ancak tam tersi yönden düşünüldüğünde de bir işi yapan kişi sayısı ne kadar az ise ve piyasa ona ne kadar ihtiyaç duyarsa o kadar değerli olur. Bu yüzden birey ihtiyaç duyduğu kadar kendini geliştirmeye kendi başına odaklanabilecektir. Peki sistem nasıl işlemektedir? Adam Smith'e göre üretim bir numaralı öncelikli iştir. Üretebildiğin kadar güçlü ekonomiye sahip olabilirsin. Buradaki temel motivasyon güçlü üretimle birlikte ilk aşamada kendi içindeki ihtiyaçları gidermek, sonraki aşamada ise dışarıya ihraç etmek yer alır. Çünkü üretimin yalnızca iç piyasa için yeterliyse o ticaret senin ülken için artı bir değer getirmeyecektir. Bu durumda sadece iç piyasada bir hareketlilik oluşturursun. Ancak ekonominin asıl gücü ihraç etmektir. İşte bunu sağlayan şirketler sürekli olarak kendi ülkesine kaynak yani gelir getirirler. Smith, güçlü üretimin güçlü görev dağılımından geldiğini ifade eder. Eğer ki bir işletmenin görevi toplu iğne üretmek ise bunun için bir takım aşamalar vardır. Smith, iğne örneğinden yola çıkarak bir iğnenin işlenmesinden raflara dizilişine kadar toplamda 18 ayrı işlemden geçmekte olduğunu söyler. İşte buradaki olay da tam da budur.
İğne üretmenin aşamaları budur ve bu aşamalar için bana bu kadar adam gereklidir. Bir işi baştan sona tek bir kişinin üretmesi o işi verimsiz ve içinden çıkılamaz bir hale getirir. Aynı zamanda hiç de pratik değildir. İğne örneğinden yola çıkarak kişinin üretim esnasında sürekli olarak her aşama ile birlikte tezgah değiştirmesi gerekmektedir. Ancak o kişinin görevi sadece iğneleri bilemek olsa ve tezgah değiştirmese ve sadece o işi yapsa çok çok daha verimli olur. Smith bunu gelişmişlik düzeyiyle de bağdaştırmaktadır. Ona göre bir ülkedeki ekonomi ne kadar gelişmiş ise görev dağılımı da o kadar çeşitlenmiştir. Tam aksi bir durumda ise o ülke ekonomik olarak gelişmiş değildir. Ekonomisi zayıf olan ülkeler, ekonomisi güçlü olan ülkelerce sömürülmeye mahkumdur. Osmanlı'nın yıkılış döneminde Osmanlı Avrupa'nın pazarı haline gelmiştir. Bu da doğal bir durumdu. Çünkü teknoloji gelişiyordu ve Osmanlı teknolojisi ve üretim bakımından Avrupa'dan geri kalıyordu. Doğal olarak da Avrupa ile denkleşebilmek için Avrupa'nın silahına ihtiyaç duyuyordu. Ve bu yüzden de Osmanlı Avrupa silahlarını satın alıyordu. Aynı şekilde Osmanlı pazarlarında ihtiyaç duyulan ürünler ya bulunmuyor ya da oldukça kıttı. Osmanlı içerisinde üretim verimsiz bir şekilde işliyordu. Öte yandan Avrupa'nın malları hem aynı kalite standartlarında hem de Osmanlı mallarından çok çok daha ucuzdu. Hal böyle olunca insanlar Osmanlı pazarlarında Avrupa mallarına yöneldiler. Ekonomisi ve üretim kapasitesi düşük olan ülkeler sömürülmeye mahkumdur. Bugün Çin'i Çin yapan şey güçlü üretim sistemleri ve iyi organize oluşudur. Öyle ki Amerika gibi güçlü bir ekonomi devine kafa tutabilecek bir hale gelmiştir. Dış piyasadan gelen mallardan ancak ve ancak aracılar karlı çıkabilir. Bu yüzden de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üretim ve planlama alanında ihraç edebilecek düzeyde güçlü sistemlere ihtiyacı vardır. Bu da beraberinde güçlü bir altyapı, liyakat, eğitimli iş gücü ve maddi destek ihtiyacını getirmektedir. Şimdilik benden bu kadar. Videolarımı beğendiyseniz ve devamını görmek istiyorsanız abone olun, yorum yapın ve beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.